Bu Puşkar yok mu? Kim bilir, kim bilir nerede kaldı? Kim bilir ne zaman gelecek? Acaba verdiğim işi yapabildi mi?
Annemin İchcha'nın oğlunun Tapasya'nın evinde olduğunu öğrendiği gün başım büyük, büyük derde girecek. İnanamıyorum.
Aha, Puşkar. Orada dikilmiş ne yapıyorsun? Ne zamandır seni bekliyorum. İşi halledebildin mi?
Evet anne, her şey tamamdır.
Aa canım. Geldin mi? Bu saate kadar nerede kaldın? Sensiz gözüme uyku girmedi canım.
Evet, sen de çok endişeliydin. O yüzden mi meyveni yemiş yayıla yayıla uyuyordun?
Evet canım. Aa, hayır hayır hayır. Sen olmadan doğru düzgün uyuyamadım da. Hem rüyamda seni gördüm. Evet canım.
Sen konuşmaya devam mı edeceksin yoksa ona yemek hazırlayacak mısın?
Aa, evet anneciğim. Hatırlattığın iyi oldu. Sanırım bu yüzden uyuyamadım anneciğim. Aç yattım evet. Ben hemen yemeği getiriyorum.
Anneme gerçeği söylersem canımı bile alır.
Puşkar söylesene. Her şey yolunda gitti değil mi? Sorun çıkmadı değil mi?
Çocuğun kaderi çok iyi yazılmış. Nereye götürsem kurtuldu. Ama en sonunda işi bitirdim.
Divya sen...
Ne oldu teyze? Hangi işten bahsediyorsun? Gecenin bu saatinde ne işin olabilir? Puşkar, ne işinden bahsediyor teyze?
Ben sadece ona bütün gün evde bir şey yapmıyorsun, kendine yapacak bir iş bul diyordum. Hem Jogi sana bir şey söylemese bile yine de senin boş durmayıp bir iş bulman gerekiyor değil mi? Hadi. Ben de onu biriyle görüşmeye göndermiştim. O yüzden ona işi halledebildin mi diye sordum.
Teyze, eve geldiğin zaman senden bir şey yapmanı istiyorum. Tapasya'ya söyler misin? Karakola evrak bıraktım. Lütfen o belgeleri imzalayıp ofise göndersin.
Aa, peki canım, peki. Tabii canım.
Divya, yarın Ichcha ile oğlunu görmeye gideceğiz.
Efendim?
Sen de çeyiz ve hediyeler için hazırlık yap. Önce Vir'le İchcha'yı tebrik edelim. Ichcha, seni tebrik ederim canım kızım benim.
Efendim?
Damini? Ah, affedersin. Telefonda İchcha'nın olduğunu sanmıştım.
Efendim İchcha'nın bebeği öldü. Evet. Doğduktan sonra öldü. Fazla yaşamadı, ömrü yetmedi. Hemen öldü.
Ne oldu?
Çok, çok kötü bir şey Divya.
Ne olmuş söylesene.
İchcha'nın oğlu. O ölmüş. Doğduktan sonra ölmüş.
Ne?
Dün gitmeliydik. Hata yaptık Divya, hata yaptık. Dün oraya gitmeliydik.
Ne kadar acı bir olay. Bir kadın için bu şoku kaldırmak çok zordur. Bebeği 9 ay karnında taşıyıp doğum yapıyorsun ve sonra böyle bir şey olunca bana sorarsanız hemen gitmeniz gerekiyor. Kızı teselli edersiniz. Ben de Tapasya'nın evine gidecektim. O da aynı acıyı yaşadı. Bu haberi duyunca katlanamaz.
Annem İchcha'nın oğlunun Bay Ratut'un evinde olduğunu öğrenecek.
Tanrı en iyisini bilir.
Anne, sen 2-3 gün burada kalsan, he? E baksana ablamla eniştem nasıl çöktüler. Birkaç gün onlarla kalsan iyi olur. Ne dersin?
Olur mu Puşkar? Bu haberi tapuya vermem gerekiyor. Oraya gideceğim. Hadi.
Anne! Puşkar oğlum, hemen toz ol. Buradan kaçmanın bir yolunu bulman lazım. Annenden gerçeği ne kadar saklayabilirsin ki? Hemen valizini topla.
Hadi Ichcha gel.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।